Buraya gelir misin?
O, o kadar ruj çıkıyor dudağımda, gözünü seveyim.
Lütfen. Rica ediyorum. Ya ruj muj yok, sadece papatya var.
Nasıl? Bayağı ruj çıktı az önce.
Hayır abi, papatya sadece, ne var?
Oha, ben demin öyle bir şey çıktı gibi hissettim.
Ne olur şununla fotoğraf çeksek. Ölür müsün yani? Gülümse.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için T R T birin sevilen yaz dizisi Seni Kalbime Sakladım'dan yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Herkes dizini severek ve beğenerek izliyor. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.